İyi günler dostlar. Ee, cumartesi pazarınız nasıl geçti? Benim mükemmel denebilecek derecede geçti. Yani tahmin ettiğim, oynadığım hani kuponların yüzde sekseni geldi. Ve bunu bu beni iyi bir kâra getirdi. Ben iki gün içinde size maç paylaşmadım. Sebebi de şu. İki günde iki bin tane maç var. Hani basit maçlar var. Şimdi ben size bir seksen, bir doksan oran verirsem, yani iki oran verirsem saçma olur. Çünkü iki bin tane maç var. Hani yedi sekiz oran verirsem mutlaka bir tanesi yatacak. Ya yine ben tahminlerimi paylaşırım arkadaşlar size. Haftaya artık diyelim. Ee, yeni kovaladığım oran şikesi bu şekilde arkadaşlar. Burada tamamen yedi yüz oran var. Tabii ki de ben bunu hani yedi yüz orana oynamadım. Ben nasıl oynadım? İkili, üçlü kombin yaparak tek maça mesela dakika e, ilk yarı bir sıfır bitti diyelim bu maç, değil mi? iki buçuk üstünün oranı gayet iyidir. bir elli, bir altmıştır. Mesela bu da maç önü bir kırk. Bu şekilde arkadaşlar canlıdan da bunu destekleyerek oynadığım zaman iyi karlar elde ettim ben. Ee, oran şekilimiz bu şekilde gidiyor. Ee, mesela arkadaşlar burada şu maç yattı ama ben bunları ikili üçlü kombinler yaparak, diyeceksiniz ki burada üç yazıyor. Ee, anlayın artık siz. Tekli de oynayabiliyoruz bunları. Bunda da arkadaşlar yine Nürnberg maçı ama arkadaşlar bir buçuk üstünden aldık. sıfır buçuk üstünden aldık. Yani e, Basel maçında ilk yarı sıfır sıfır bitti arkadaşlar. Bu maçın bir buçuk üstüne aldık. sıfır buçuk gol üstüne aldık. Hani düşük oran en tav olduğum şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Düşük oranı sevmeyen arkadaşlar. Bunda benim hani yıllardır birlikte iş yaptığım bir arkadaşım var. Yani bu işin içinde olduğumuz. Dün Marsilya maçının bir buçuk üstü bir kırk orandı. Marsilya gol atarın oranında maç bir sıfır iken Marsilya gol atarın oranı da arkadaşlar bir doksan falandı. Taraf gol atarın. Bu gitti. Taraf gol atara girdi. Ben de bir M S bir buçuk üstü girdim. Dedim ki Marsilya gol atarın emin misin? Eminsen ne olur ne olmaz bir buçuk üstüne kasa gir. Ya da işte yarısını gir. Ne kadar gireceksen. Ama taraf gole girme. M S bir buçuk üst daha bankodur o zaman. Ben M S bir buçuk üste girdim. Arkadaş da e, sıfır buçuk üstüne girdi. Mesela ulan benim gibi bir adam var yanında, dinlesene. İşte bunun dikine gidiyor. Yani ben de bir şeyler biliyorum. Yani kimse, bizim ülkemizde şu var, yani kimseye tamah etmeme diye bir algı var. Bu da zararlı çıkıyor insanlar genelde. Neyse maç iki sıfır bitti.
Kim kazandı? Ben kazandım. Düşük oran olursa olsun. Sizin hani durun arkadaşlar, ben size hemen de bir kuponu göstereyim. Bugün için düşündüğüm kupon var tabii ki de. üç dakikada. Mesela basit bir oran, basit, basit bir kupon arkadaşlar bu. Benim için gelme olasılığı yüksektir. Ben yine canlıdan bunları kovalarım arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz tabii. Ee, en son dediğimiz şey küçük oran. Yani arkadaşlar sizin yüz orana attığınız para gelmiyorsa bir anlamı yoktur onun. bir kırk orana attığınız para daha mantıklı. Çünkü onun bir getirisi var. Hani kaybedersen büyük kaybedeyim. Kazanırsan büyük kazanayım. Böyle bir şey yok dünyada. Milyonda bir. Tabii bu <laughs> bir doksan oranla alakası yok. Mesela bu yanına ne ekledi? Yine sekiz orana falan oynadı bu. Arkadaş yattı yani. Genelde baktığınız zaman da arkadaşlar çevrenizde falan filan kazanan insanları görürseniz az öz oynar. Bildiği maçlar oynar. Ben listemi çıkartırım arkadaşlar. Günlük listemi çıkartırım mesela bu şekilde. Listemi çıkartırım ben. Az az öz öz oynaya oynaya kazanırım. Benim sistemim bu şekilde. Hani benim için şeyin önemi yoktur. Fazla bir oranın önemi yoktur. Bana kazandırsın. Başka bir olayı yoktur benim için. Şimdi bazı arkadaşlar diyor eskiden konular anlatıyordun, şimdi neden anlatmıyorsun diye. Dinleyen arkadaşlar için. Ee, bildiğiniz gibi ben bu kış hani bir yıl oldu. Askere gittim. Geçen sene bu zamanlar askerdeydim ben. Ee, fazla anlatmadım herhalde. Onları biraz anlatayım. Çünkü başıma çok ilginç anılar geldi. Ve hani olduğum askeri kışlası da bilmiyorum hani ben anlattığım zaman hani kimse inanmıyor. Çünkü yaşadığım rahatlık seviyesi hiç kimsede yokmuş diye söylüyorlar. Belki benden daha rahat olan vardır. Belki çok çok zor olan vardır. Benim olduğum yerde mesela arkadaşlar şu şekilde, ben depocuydum. Karargah bölüğünde. Erzincan'da yaptım askerliği. Ben olan belki vardır. Belki aynı dönemde tesis olduğumuz arkadaşlar da vardır.
Ben depocuydum arkadaşlar. Sabah içtimaya gidiyordum. Ondan sonra gidiyorum deponun içinde. Telefonuma takılıyordum ben. Telefon yasaktı, Android telefon falan. Ondan sonra öğle yemeği de zamanı geliyordu. Öğle yemeği için işte içtimaya gidiyordum. Öğle yemeği yiyorduk. Tekrar takılıyordum. Sonra bir öğleden sonra içtima oluyordu. Oraya gidiyordum. İçtimaya. Ondan sonra çıkıyorum tekrar. Hani bir iki bir şey olursa mesela ne olur? Binaya işte tuvalet kağıdı lazım olur. İşte sıvı sabun lazım olur. Ya da işte koğuşlara sıvı sabun lazım olur. İşte o zaman zaten işte arkadaşlar gelir alırlar benden. Ben yine orada otururum, takılırım. Benim zamanım böyle geçer. Belki işte depoda yatak da vardı mesela. Yatağa da yatıyordum ben. Güzel oluyordu. Hani uyuyordum bazen. Gece nöbetim olursa. Ee, güzel geçti benim için. Çok rahat geçti. Yiyordum, içiyordum, yatıyordum. Ben depoya gidiyordum kantine. Abur cuburumu alıyordum falan filan işte. Kolamı, cipsimi, cartımı, curtumu alıyordum. Nescafe'mi. Orada film, dizi takılıyordum. Telefonda konuşuyordum. Ailemle görüntülü konuşuyordum. Yani rahattı benim için. Bir gün şey oldu. Saat birde ranzada takılıyordum ben arkadaşlar. Bir de genelde kimse olmaz. dokuzdan sonra hiçbir komutan uğramaz. dokuz içtimasından, yatış içtimasından sonra. Ee, bir arkadaş dolaşıyor saat birde. Allah diyorum herhalde şey bu. Gece nöbet, nöbetçi çavuş var ya. Nöbet için arkadaşları uyandırıyor. O sandım ben. Geldi benim ayağıma dokundu. Ben hani bizim e, nöbetçi çavuş bizim arkadaştı. Dedim, taşak mı geçiyorsun dedim tamam böyle. O devam etti gitti dolaştı. Bir daha geldi. Beni dürtüyor. Ya dedim siktir git başımdan falan filan <laughs> diyorum ben. <laughs> Diyor ki telefonun ışığını yüzüme tut diyor. La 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 dedim ben böyle. Oğlum diyorum akşam akşam taşak mı geçiyorsun? Siktir git başımdan diyorum yatacağım ben diyorum. Telefonun ışığını yüzüme tut dedi tamam mı? Dedim şimdi sikeceğim belanı senin tamam mı? Telefon ışığını yüzüne tuttum komutan. Uzman çavuş bizim. <laughs> Komutanım kusura bakmayın falan filan. Ben dedim arkadaş sandım. Daha şey şaka yapıyorlar bazen falan filan. Komutan da yüzünü böyle şey yaptı. Hani sabır ver ya Rabbi, hani şimdi şunun belasını der gibi yaptı. Tebessüm etti gitti. Ben tabii o beş altı dakika şok içinde kaldım. Çünkü e, bizim telefon yasaktı ve o başka bir bölüm komutanıydı arkadaşlar. Ya biz bizim bölüktekiler rahat olduğu için mesela komutanlar her türlü bizi savunduğu için, koruduğu için yani diğer bütün komutanlar bize şeydi. Diğer bölüklerde bize biraz tavdı. Hani hep e, bize karşı hep bir cephe almışlardı. Bize karşı hani bütün komutanlar karargah bölüğünün işte diyor telefonunu yakalayayım. İşte nöbette bize genelde şey yaparlardı. E, komutan hani habersiz bir şekilde gelirdi ki telefonla oynarken yakalayayım ya da işte nöbet yerinde uyurken yakalayayım falan diye yani ceza yazmak için, tutanak tutmak için hep uğraşırlardı.
Yani bizim komutan her hafta böyle on on beş tane şey giderdi. Ee, Özkan Baba derdik hepimiz ona. Bölük komutanına. Her hafta böyle on on beş tane tutanak giderdi arkadaşlar. <laughs> Komutan her pazartesi şeyde sabah içtimasında bunları gösterirdi. Yırtardı. İşte de bunların hepsini işleme soksam derdi. Askerliğiniz zanneder bitmez derdi. Bir hafta, şuna bir hafta, buna bir hafta, şuna üç gün, buna dört gün, buna nöbet cezası, cartçut falan derdi. Yani o, o, yani o yönden o komutan olduğu için çok mutluyduk. Şansımız diyelim artık arkadaşlar. Mesela dışarıdan yemek sipariş etmek yasaktı. Korona zamanıydı ya. İşte canımız çekiyor da askerdeyiz. Dışarı çıkmak yasak. İşte sipariş veriyorduk mesela bizim komutan nöbetçi olduğu zaman. Birinci bölüm komutanı vardı. O hiçbir şey izin vermezdi. Mesela dışarıda top oynamaya bile izin vermezdi zaten. Bize tavdı. Birinci bölüm askerlerinden işte aradı çavuşu. Bizim komutanı. Ya yok yanına geldi. Komutanım dedi böyle böyle dedi. Siz dedi e, dürüm sipariş ediyorsunuz. Biz de edebilir miyiz diye. Biz komutan dedik. Komutan dedik bunun işte bunların komutanı bize şey yapıyor. Açığımızı kolluyor. Bize hep ceza yazmaya çalışıyor. Böyle böyle. Ya komutan dedi ki ne dedi? O komutan öyle diye ben de öyle olmak zorunda değilim dedi. Burada hepiniz dedi bize emanetsiniz dedi. Hepiniz dedi. Hani burası asker ocağı dedi. Onlara da söyleyin dedi. Biz onlara da söyledik. Hani böyle iyi bir komutandı. Sadece bize karşı değil. Hani sadece kendi askerine karşı değil. Bütün askerlere karşı böyleydi. Vallahi hani onu sevmeyen bir insan yoktur. Adam bir de şeydi nasıl diyeyim sana, komutan bir hatamız oluyor ya. Bize böyle kenar çeke fırçatmazdı. Olayı anlardı zaten adam hani komutanımız yirmi yıldır bu işin içinde hani insanı böyle gözünden tanırdı. Bir olay oluyordu mesela. Açıklamasına bile izin vermezdi. Tamam oğlum derdi. Ben ne olduğunu anladım derdi. Bir daha olmasın derdi. Yollardı. Mesela hani bazı komutan olurdu. Cezayı yazardı. İşleme sokardı. Ayrıca gelirdi başında yarım saat senin kafanı sikerdi. Ulan zaten cezanı verdin. Daha niye kafa şey yapıp ütülüyorsun? Hani o kadar bağırıyorsan ceza yazmazsın. Hani uyar, uyarma amaçlı yazarsın. Değil mi? Uyarma amaçlı fırçalarsın. Bu hem ceza yazıyordu hem de şey yapıyordu. Öyle hani değişik komutanlar da vardı.
Tebris zamanı arkadaşlar bazı saçma şeyler oldu. Bizim bir arkadaşın yirmi günü kalmıştı. Aynı zaman, e, aynı tertibiz. Bunun normalde dışarıda aranması varmış. Askerde olduğu için tabii gözükmüyor. Bu aşı olmak için randevu aldığı zaman direkt sistemde gözüküyor, gözüküyor arkadaşlar. Bu hastaneye gittiği zaman bunu direkt paketliyorlar. Ee, bir, kaç? Bir buçuk yıl şartlı şey oluyor. Tahliye. Yani bir ayda bir imza gidiyor. Onun isminde ben pek bu konuda şey değilim. Hani bilgili değilim. Çocuk bir buçuk yıl sonra yirmi günü gelip tamamlayacak. Hani e, imza attığı için askeri de gözükemez. Bir buçuk yıl sonra gelip arkadaşlar bu yirmi günü tamamlayacak. Ondan sonra tebris olacak. Yani adamın şafağı bir anda dört yüz beş yüz oldu yani yirmi gün sayarken. Ertesi gün tebris olacağız. Son tebris günümüz arkadaşlar. Hani şafak atarsa doğan güneş diyoruz. Bizim bir salak arkadaş sevinirken hani e, güreş tutar falan filan böyle eğleniyorlar. Birbirlerine köpük atıyorlar falan filan. Kolunu kırıyor. Kaç? yedi gün falan filan sonra çıkması gerekti. Hani. <laughs> Biz gittik, o hala orada takılıyordu. Dostlar kendinize iyi bakın. İstek gelirse anlatmaya devam ederim. Anılar yani sormak istediğiniz sorular olursa sorabilirsiniz. Oran şekeri gelecektir. Kendinize iyi bakın.